Kalk lan uyuma gel!
Geliyorum Nuri Bey. Hoş geldin. Boncuk.
Hoş geldin evladım.
Hmm, hoş bulduk. Uyuyor galiba hanımefendi.
Uyuyor efendim.
Kızcağız yollarını gözledi vallahi.
Hmm.
Hoş geldin.
Ne oldu, sevinmedin galiba geldiğime. Öyle bakacağına alsana şunları. Hmm.
Bahşişi kaldırdı, korkuyorum almaya.
Ha, siktirsin.
Hay ağzını öpeyim. Şu herifin gözünün üzerine bir tane indirsene hatırım için, hadi canım.
Yürü lan hadi.
Allah razı olsun, ah!
Ay, dövecek gene kızcağızı görürsün.
Sana ne be teyze? Alan memnun, satan memnun, gir içeri. Tövbe estağfurullah.
Hani bir hafta sonra geliyordun? Bir ay oldu.
Keyfimize mi gezdik ulan? İş icabı.
İş icabıymış. Yutmuyorum artık bu numaraları.
Bana bak, kafamı bozma benim ha!
Gelme üstüme! İstemiyorum senin hediyeni. Başında paralansın.
Öyle mi? Al ulan!
Aa, ne yapıyorsun?
Hepsini kırmazsın bende! Sokağa atacağım hepsini lan, görürsün!
Ay anam kafam kırıldı.
Ben sana dedim ama teyze. Sonunda kafanı kırdırdın. Rahatladın şimdi. <laughs>
Demedim mi dövecek diye ben sana.
Gel hanım gel.
Zafer Bey, Zafer Bey! Gösterin yöneticiliğinizi bakalım.
Hanım, içeri gir lütfen, biz karışmayalım.
Bırak, pısırık herif, yalan mı?
Baba, sen de şu anneme vursana bir tane.
Aa!
Zafer Bey, kocamı beğenmiyordun, göster erkekliğini bakalım.
Tabancamı ver!
Elini gör Zafer!
Ne oldu?
Şu kadına ne kadar bozuluyorum yani!
Cevap verme Allah aşkına, bırak
Ne var, ne oluyor? Zafer Bey, ne oluyor? Sakin olun.
Kocamın erkekliği senden sorulmadı hanım!
Ben ciğeri on para etmez bir herif için erkekliğime söz söyletmem, tabancamı ver!
Değmez efendim, değmez. Elinizden bir kaza çıkar, Allah korusun. Yeni kiracılara haber verelim, adam polismiş.
Ha. Haklısınız. Şey, şey buraya gel!
Tüh, gene yakalandım. Geliyorum bayım.
Çabuk gel diyorum!
Ne oluyor?
Saklan, buraya geliyorlar.
Neden geliyorlar?
Aşağıda herifin biri karısını dövüyormuş.
E bize ne bundan?
Sen polissin ya.
Ha, bırak matra, ee?
Adamı yakalaman için sana geliyorlar.
Ha?
Bir dakika. Hadi.
Buyurun.
Sabah sabah rahatsız ediyoruz ama beyefendiden bir ricamız olacak.
Kocam evde değil.
Ya vah vah! Efendim, apartmanımız adına bu aşağıdaki serserinin yaptıklarından dolayı sizden özür dileriz. Yakında mahkemeye verip attıracağız. Kusura bakmayın, rahatsız ettik.
Estağfurullah. Seyit. Bir dakika. Birazdan bana gelir misin? Bazı ricalarım olacak.
Emredersiniz hanımefendi.
İyi sabahlar.
Buraya gel ulan!
Emredersiniz hanımefendi. Şey...
Laubalilik istemem! Sırıtma düş önüme! Yol ışık!
Öldürdü kadını.
Herif içeride değil mi?
İçeride.
Düş önüme!
Baş üstüne.
Zafer nereye?
Bu apartmanın huzuru benden sorulur hanım!
Her şeye kafanı sokarsan böyle torbayla dolaşırsın.
Öldürdü kızı katil herif!
Kır şu kapıyı!
Ben nasıl kırarım bayım?
Sana kır diyorum! Burada emri ben veririm.
Allah korusun kıramam.
Kırmazsan seni attırırım bu apartmandan. İşte hepsi şahit.
Allah'ım sen günahımı affet. Daha kafanı dağıtacağın günleri göreceğim inşallah. Merhaba. Ya Allah!
Sus ulan!
Ay kocacığım, bir yerine bir şey mi oldu?
Nuri Bey!
Çekil sen! Ne arıyordun lan burada? Bizi mi dinliyordun ha? Söyle!
Yok vallahi, tövbe vallahi Nuri Bey!
Söyle lan! Söyle! Bizi mi dinliyordun?
Yapma!
Lan! Gel! Çık, öldürürüm seni! Yıkıl karşımdan!
Kendine gel Nuri Bey! Bana bak!
Bizi dinliyordun ha?
Kendine gel!
Gebertirim ulan seni, yıkıl!
Özel hayatımıza hiç kimse karışamaz.
Hı?
Gel canım.
Vah anam, vah canım, ah Seyit! Ne oldu sana Seyit'im? Ah, ne oldu sana Seyit, de bana, ah, ne oldun anam? Eli kırılsın sana vuranın inşallah, emi!
Neredesin bayım? Dayak yiyoruz, baktığın yok. Yetti be! Kovarsanız kovun! Bokunuzu ben temizlerim, dayağınızı ben yerim. Sen de siktir be! kırk beş, kırk altı... Sallanma karı, yürü bakayım.
Gidiyor işte, on tane ayağımız yok ya!
Lan Seyit, her şeyi paraya çeviriyorsun, helal olsun!
Kendi işinize bakın lan siz.
Dört apartmanı birden idare ediyor herif. Bu çok zengin olacak canım, gözü yüksekte.
Kız! Bok yiyin! Alaman çikolatası yiyerek büyüdünüz sanki eşyoğlular.
Bunlar Mithat Bey'in kızlarına satıp para kazanacağız. Matvel Minitis var. Şöyle bir tropika var. Bu da ne? Avon var.
Kaça veriyorsun?
Hiç kıymeti yok canım. Böyle boş bir kutu var. Bu ne? Bir kapak var.
Kokla bakayım. Şuramdan.
Allah'ım! Dayanamıyorum artık. Sen günahımı affet. Hmm, Ne kokuymuş.
Hoşuma gidiyorsun.
Günah. El alemin karısının boynu mu koklanırmış? Gülme! Mahir Bey bizi bu halde görse seni de vurur beni de. Allah'ım öpüyor. <laughs> Dur kız! <laughs> Elleşme! Zaten karıdan bize hayır yok. Vallahi elimden bir kaza çıkabilir.
Çıksın. Korkmam ki.
Rezil oluruz. Ya beni Übeyt Bey görürse?
Onun dışarıya çıktığı mı var ki? Acıyorum adama. Hiçbir yere gitmez mi?
Bayramdan bayrama.
Nereye?
Karısının mezarına. <laughs> Bana bak, dayanamıyorum. Yapma kız! <laughs> Yapma! Kendine gel, bana bak! <laughs> Allah cezanı ver! <laughs>